Merhaba sevgili İkizler Burcu, hoş geldiniz kanalıma, videoma. Sevgili ikizler, nasılsınız? İyi misiniz sevgili İkizler Burcu? Her hafta olduğu gibi yine sizlerle birlikteyim. 1 Ekim haftası, haftalık kahve falınızda huzurunuzdayım. Sizler lütfen niyet eder misiniz? Şu an beni açan, benim videomu açan sevgili İkizler Burcu. Eğer sizler de niyet edersiniz, ben de sizler adına kapatmış olduğum fincanı sevgili İkizler Burcu için kaldıracağım ve yorumlayacağım. Niyetlerinizin gerçekleşmesi dileğiyle sevgili İkizler Burcu. Instagram adresim her gün horoskop astroloji kahvem. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Takip ederseniz de beni mutlu edersiniz. Dilerseniz YouTube katıl butonuyla kanalıma üye olabilirsiniz. Dilerseniz ayrıcalıklardan ve diğer bakımlarımdan, kahve falı dışında diğer bakımlarımdan faydalanabilir. Oradaki bakımlarımı da görebilirsiniz. Sevgili İkizler Burcu, hazır mısınız? Hazırsanız eğer ben fincanı kaldırıyorum. Tüm İkizler Burcu için şu an beni izleyen İkizler Burcu. Evet sevgili İkizler Burcu dostum. Bakın sizler de görün. Sevgili ikizler. Bir telefon alacaksın. Sevgili İkizler Burcu, birkaç güne kadar alacaksın bu telefonu. Bir kafanı karıştıracak bu telefon. Telefonun ucundaki insan sana bilmediğin birçok şeyi anlatacak. Aslında bir elinde de mum var. Bu anlatılanlarla aydınlanacaksın. İyi ki de aramış diyeceksin. Anlattıkları seni oldukça şaşırtacak. Burada bir insanla ilgili aslında. İkinizin de ortak tanıdığı bir insanla ilgili anlattıkları seni oldukça şaşırtacak. Duygusal anlamda bir bağın var ama bu insanla, bu kadın ya da erkekle ilgili. Sorun mu yaşıyorsunuz sevgili İkizler Burcu duygusal hayatınızda? Bu telefon aslında birçok şeyi aydınlatacak, bazı problemlerin de üstesinden geleceksin. Bu telefon senin aydınlanmanı sağlayacak. İlişkini aslında rayına oturtacaksın. Tekrar o insanı hayatına alacaksın. Sevgili ikizler, şu an ayrı mısınız bilmiyorum ama bir ayrılık olmuş. Kısa bir sürede olsa tekrar bir araya geleceksiniz. Bakın bir karanfil var burada. Çok mutlu olacaksınız.
Bir hamamdasınız ama neyle ilgili kısa bir süre önce bir konuyla ilgili üzülmüşsünüz, sizi üzmüşler sevgili ikizler ama bir olayın içerisine dahil etmeye çalışmışlar sizi. Ama meselenin aslı öğreniliyor artık. Bu üzüntünüzden de kurtulacaksınız inşallah. Dağlar var ama inişli çıkışlı dağlar. Yani hayatınızın bir dönemi inişli çıkışlı, özellikle duygusal hayatınızda inişler ve çıkışlar yaşamışsınız. Ama hepsini geride bırakacaksınız. Bakın burada şahlanmış bir at var sevgili ikizler. Yanında da bir kalem var. Şu an bulunduğunuz noktadan, durumdan daha üst düzeye çıkabilirsin. Kaleminizle belki hayatınızı kazanıyor olabilirsiniz. Bununla ilgili de bir başarı söz konusu olabilir. Ama bu başarıyı sadece siz kendiniz değil, yanınızda iki insan daha var. Bu iki insana borçlusunuz aslında sevgili ikizler. Bu iki insanla birlikte emin adımlarla yürüyorsunuz. Yalnız değilsiniz. El ele vermişsiniz. Önünüzdeki bütün duvarları aslında beraber yıkıyorsunuz. Bakın bir uçurum var burada. Çok riskli bir hamle yapacaksınız bu hafta. Herkesi şaşırtacaksınız. Hangi konuyla ilgili riskli bir davranışta bulunacaksınız bilmiyorum ama yaptığınız hamle çok konuşulacak. Sevgili ikizler, çok dikkat çekeceksiniz. Artık zamanı gelmiş. Burada bir iki insan var. Siz misiniz bu insanlardan biri bilmiyorum ama bu iki kişi arasında parayla ilgili bir sorun, problem yaşanabilir. Bu parayla ilgili sorun sizi böyle derin düşüncelere, gelecekle ilgili kaygılara götürebilir. Ama çanta var elinizde. Bu tutmuş olduğunuz evrak çantası mı, para çantası mı bilmiyorum ama artık önünüze bakacaksınız. Çanta sizin elinizde. Gelecekle ilgili yaşayacaklarınız, sizin tecrübeleriniz sayesinde parayla ilgili sıkıntınızı da geride bırakacaksınız. Bakın burada bir tavşan. Bu hafta çok özgüvenlisiniz sevgili ikizler. Ne yapmak istiyorsan yaparsan altından kalkıyorsun.
Canını sıkan herkesten uzaklaşmışsın aslında. İyi de yapmışsın. Çünkü bakın kaşık elinizde artık. Neyle ilgileniyorsanız, şu an neyle ilgili niyetiniz varsa, ne üzerine düşünüyorsanız, yoğunlaşıyorsanız, ehemmiyet verdiğiniz takdirde başarınız katlanacak. Saygı ve itibar kazanıyorsunuz sevgili ikizler. Yalnız mısın sevgili İkizler Burcu? Çevreniz çok kalabalık. Kalabalıklar içerisindesiniz. Sizi beğenenlerin sayısı artıyor sevgili ikizler. Beğeniliyorsunuz. Ama sen rahat değilsin duygusal anlamda. Ya da aradığın kişi karşına çıkmamış olabilir. İstediğin kişi karşılaşmamış olabilirsin. Kendin aslında ne istediğini belirlersen hayatına girmek isteyenler sayıları çok fazla. Sizi beğenenler sevgili ikizler. Sadece siz kararınızı vermeniz gerekiyor. Ne istediğinize karar vermelisiniz. Birden fazla kuş çıkmış sevgili İkizler Burcu ama çok güzel, çok eğleneceğiniz, zevkli bir yolculuk var sizin için. Çok mutlu olacaksınız bu yolculuk esnasında. Sevdiklerinizle mi birliktesiniz, ailenizle birlikte misiniz ama çok mutlusunuz bu yolculukta. Timsah şeklinde bir insan çıkmış. Bu sizin akrabanız mı, yakınınız mı, eşiniz mi, dostunuz mu bilemiyorum ama bu insanla konuşmaktan kaçınıyorsunuz. Çok uyanık bir insan. Ama bu insanla konuşursanız birçok şeyi, hayatınızda yaşadığınız olumsuzlukları, engelleri ortadan kaldıracaksınız. Yani kazancınızda da artış olacak. Bu insan sizin kazancınızı artıracak. Onunla iletişime geçerseniz, onu ararsanız sevgili İkizler Burcu, neden iletişimden kaçındığınızı bilmiyorum ama iletişim kurmak istemiyorsunuz ya da aramak istemiyorsunuz. Tamam, kurnaz, uyanık bir insan ama size faydası dokunacak bir insan. Eğer parayla ilgili sorunlar yaşıyorsanız, maddi sıkıntılar yaşıyorsanız.
Koşuyorsun sevgili ikizler. Çok hırslısın bu hafta. Oldukça hırslısın. Bir erkek çıkmış ama bu erkek çok dengeli bir erkek. Sizin hayatınızda çok önemli bir yere sahip. Babanız mı, eşiniz mi, sevgiliniz mi, kardeşiniz mi bilemiyorum. Bir akrabanız ama bu insan bir şeyler göstermek istiyor size. Öğretmek istiyor gibi çıkmış. Lütfen o insana fırsat verin sevgili ikizler. Size yol göstermek istiyor ama siz göz var, çok memnun değilsiniz. Onunla aynı ortamda aynı havayı solumaya pek istemiyor gibisiniz ama bir fırsat verseniz sizin için yapamayacağı hiçbir şey yok. Çünkü onun sayesinde görüştüğünüz insan sayısında da artışlar olacak. Çevreniz de genişleyecek. Bir ön yargı var sadece o insanla ilgili. Ya güvenilmez buluyorsunuz bilmiyorum ama tabakta güvenilir bir insan. Şu an hissettiklerin, özellikle bu hafta hislerin seni çok doğru yönlendiriyor. Lütfen kulak ver. Elinde tutmuş olduğun bir büyüteç var. Bir şeyleri araştırmaya başlayacaksın bu hafta. Araştırdığın neyse, olay ya da kişi kimse, lütfen bu hafta başla. Çünkü sonuca ulaşacaksın. Eğer araştırırsan istediğin neyse o bilgilere ulaşıyorsun. Bir de gemi çıkmış ama sevgili ikizler. Uzun bir yolculuğa kendini hazır hissediyorsun artık. Bu yolculukla ilgili tereddütlerin varmış. Kendini hazır hissetmiyor musun ama artık yolun açık. Yıldız var bu yolun yakınında. Şansınız da açılacak bu uzun yolla birlikte. Sevgili ikizler, şanslı bir yolculuk olacak sizin için.
Evet sevgili İkizler Burcu, 1 Ekim haftası kahve falınızı yorumlamaya çalıştım sizler için. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, sevdiklerinizle videolarımı paylaşabilir, yorum bırakabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Teşekkürler vakit ayırdığınız için. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Esen kalın.